Yerli ramjet itki sistemi Sinop Test Merkezi'nde başarıyla test edildi. Savunma Sanayii Başkanı Haluk Görgün, yüksek hızlı hava solumalı itki teknolojilerinde önemli bir eşiğin daha aşıldığını vurguladı.
Türkiye'nin milli uzay ve savunma teknolojilerindeki kritik adımlarına bir yenisi daha eklendi. Ramjet itki sistemi Sinop Test Merkezi'nde yapılan denemede başarıyla çalıştı. Yerli mühendislik ürünü olan sistem yüksek hızla da hava soluyarak itki üretebiliyor ve geleceğin ses üstü uçuş platformları için hayati bir teknoloji olarak kabul ediliyor.
İki, bir.
Savunma Sanayii Başkanı Haluk Görgün, testin ardından değerlendirmede bulundu. Bu başarı ülkemizin stratejik teknolojide tam bağımsızlık vizyonuna önemli katkı sunuyor ifadelerini kullandı. Görgün, ramjet sisteminin Türkiye'yi yüksek hızlı uçuş teknolojilerinde yeni bir seviyeye taşıdığına dikkat çekerek bu çalışmada emeği geçen tüm mühendis ve teknisyenleri tebrik etti.